Şansı elde ettik daha önce. O yüzden yani tek net söyleyebileceğim şey şu olacak. Kendi şahsına münhasır biricik bir film izleyeceğiz. Benzersiz bir film izleyeceğiz. Ee, yaptığı işi bu kadar övmek çok bize ait bir şey değil. Çok da sevdiğimiz bir şey değil ama e, yüksek duygular yaşıyoruz filmle alakalı. O yüzden bir an evvel izleyip sizlerin de neler düşündüğünü merakla bekliyoruz şu an için.
Efendim birazcık karakterden de bahsedelim aslında. Sizi nasıl göreceğiz? Bir kabadayıyı canlandırıyorsunuz diye biliyoruz ama.
Ya aslında kabadayı demek doğru olmaz. Bunu çok daha iyi izah edecek yazarımız ve yönetmenimiz de burada. Onlar da filmden bahsedebilirler kendi hikayelerinden. Şimdi Murat Menteş varken benim anlatmam çok abes olabilir. Ee, iyi bir film izleyeceğimizi söyleyebilirim. Filmi çok merak ediyorsanız Murat Bey'i hemen davet edeyim ben.
Tabii efendim, Murat Bey'i de hemen alacağız ama devam edelim aslında. İmajdan bahsetmek istiyorum efendim. Bıyıklar.
Ee, bıyıklar.
Sadece bıyık. <laughs>
Ee, beraber aldığımız bir karardı. Ee, Dehşet Bey imajına uygun olduğunu düşündüğümüz bir karardı. Bence fena da olmadı. Ee, bunlar hep yardımcı aparatlar bir karakteri inşa ederken, bir dünya kurarken. Sadece bıyık değil tabii ki. Yani bütün kostümleri, dünyası, ışığı, her şeyle beraber. Hepsi bir bütün. Ee, dolayısıyla her adımı ince ince düşünülmüş, doğru çalışılmış bir iş olduğunu düşünüyoruz.
Efendim partnerinizi de sormadan olmaz. Tuba Hanım. Türkiye'nin yıldızlarıyla çalışıyorsunuz aslında baktığımız zaman. Tuba Hanım'la o uyumunuzu da sormak isteriz. Nasıl bir set geçirdiniz?
Benim için şahaneydi, hep diyorum. Çok da iyi bir arkadaş kazandım kendi adıma. Ee, birçok şeyi daha sahneler ya da hikayemiz başlamadan önce uzun uzadıya sohbet etsek de etmesek de kendimizin, birbirimizin aynı frekansta olduğumuzu düşünüyorum iş bazında. Dolayısıyla işimiz çok kolaylaştı beraber oynarken. Ekip halinde de çok frekansları tutan arkadaşlar olarak bir araya geldik. Bunların ortak paydada buluşuyor olabilmesi kolektif bir iş yaparken çok kıymetli buluyorum. O yüzden Tuba özelinde bütün ekip arkadaşlarımla beraber bir arada olmaktan çok mutluyum. Bence iyi bir şey çıkardığımız dediğim iş bu etkenlerden, bu nedenlerden dolayı iyi bir işe döndü.
Devam film olacak mı efendim? Bunun ikincisi de seri olarak aranızda konuştuğunuzu duyduk.
İşin yapımcısı değilim. Devam filmi olur mu bilmiyorum. Umarım olur. Ee, olmaması için hiçbir neden yok. Bu potansiyeli e, taşıyor e, filmimiz. Bakalım kısmet, göreceğiz hep beraber.
Peki efendim, Tuba Hanım hemen size de sormak isteriz. Hayırlı olsun tekrardan. Neler söylemek istersiniz? Nasıl bir karakterde göreceğiz ve Barış Arduç'la olan uyumunuzu da sormak isteriz.
Yani Barış'tan çok farklı şeyler söylemeyeceğim aslında.
Hı hı.
Eee, çok keyifli bir, eee, süreç geçirdik. Hani en başından işte Mehmet Ada'yla ilk tanıştığım andan itibaren sonrasında, eee, Murat Menteş'le, bütün ekiple ve Barış'la, emm, Çok uyumlu, çok böyle hani, e, bir şey yaratmaya çok hevesli ve üzerinde çok düşünmüş, e, çok birbirine kilitlenmiş ve birbirine yardım et-, etmek isteyen ve, e, işi ger- gerçekten sahiplenen bir ekip vardı başından sonuna kadar. Böyle bir projenin içinde olmak, e, çok büyük bir şans. E, dolayısıyla, e, çok güzel bir set süreci geçirdim. Barış'la, aynen Barış'ın da dediği gibi yani, e, çok su gibi aktı aslında. Müthiş, başından beri hiç zorlamadan bir uyum vardı. Ee, sürekli işte Mehmet Ada bizim Barış'la yani sahneye çektikten sonra böyle kulağımız hemen Mehmet Ada'ya gidiyor böyle sesi nasıl çıkacak, beğendim beğenmedim hemen oradan anlıyordu.
Monitöre bir...
Artık bir süre sonra gerçekten, e, anlama, birbirimizi anlamak için kelimelere ihtiyaç duymadığımız bir noktaya geldik çok kısa zamanda. E, dolayısıyla büyük bir keyif ve şanstı benim için.
Uyumlar yakalandıktan sonra genelde hep devamı da gelir efendim. <laughs> Bundan sonraki başka projelerde de olsun Barış Bey'le devam diyebilir miyiz?
E, çok isterim tabii ki.
Neden olmasın? Ne güzel olur.
Peki efendim, diğer oyuncularımıza aslında karakteri de soralım. Nasıl bir karakterde göreceğiz sizleri efendim? Ters köşeler olacak mı bu filmde?
E, olacak tabii, bol bol.
Hı hı.
Bol bol. Yani ben çok heyecanlıyım sizinle paylaşacağımız için. Sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Ediyoruz diyebilirim. Hatta bütün ekip adına da sanırım bunu söyleyebilirim. Ee, çok merak ediyoruz. Yani karakterle ilgili de e, tabii ki e, ters köşeler var. Ee, bir, e, bir şeyi dönüştürme efekti olan bir karakter, Abide karakteri. Ama çok da fazla hani şimdiden bir şey söylemek istemiyorum. Bir bakın bakalım.
Diğer ekip arkadaşlarınız için neler söylersiniz efendim? Dolunay Hanım olsun. Birçok isim de var aslında baktığımız zaman.
Evet.
Nasıl geçti diyelim onlar için de sizin için de.
İşte sö- söyledim.
Hı hı. <laughs> Peki Dolunay Hanım o zaman...
<laughs> Yani çok keyifliydi. İlk andan itibaren çok, yani dediğim gibi çok hani ne yapsak üstüne neyi nasıl koyabiliriz, nasıl daha iyi çıkar, ne yapabiliriz diye konuştuğumuz, ıı, bir, e, ortam vardı sürekli sette.
Peki efendim Dolunay Hanım hemen merhabalar diyelim.
Merhaba.
Müthiş bir iş geliyor. Neler söyleyeceksiniz? Sizi nasıl e, bir karakterde göreceğiz aslında?
Eee, çok heyecanlıyım her şeyin başında çünkü çok sıklıkla yapılan bir tür değil bu. Eee, hatta türümüzün ilk örneklerinden bir tanesi olacağımızı bile iddia edebilirim. Eee, çok, senaryoyu ilk okuduğum andan itibaren çok etkilendim. Mehmet Ada'yla zaten çalışmayı çok arzu ediyordum. Kadroyu duyunca da, eee, olmamam olmazdı. Murat Menteş'e bir yazar olarak zaten hayrandım. Bir şekilde yolumuzun kesişmesinden çok memnundum. Bir de tabii yazılmış olan karakter Destan'dan çok etkilendim. Çünkü Ee, sanıyorum bir genel sorun bu. Türkiye'de kadın oyuncular için yazılan şeyler çok belli sınırlı aralıklarda gidip geliyor. Bu tip roller o yüzden bizi çok heyecanlandırıyor. Açıkçası otuz senelik kariyerim içerisinde oynadığım en ilginç karakterlerden bir tanesiydi, e, diyebilirim.
Fragmanda kendimi seyredince tanıyamadım. Bu harika bir duygudur oyuncu için. Ben çok mutlu oldum açıkçası.
Sınırlı dediniz efendim. O konuyu birazcık açsak aslında. E, sınırlardan kastınız nedir?
E, yani prototip kadınlar, e, acı çeken kadınlar, zulüm gören kadınlar, güçsüz kadınlar, e, üzerine çok, e, senaryomuz var ne yazık ki. E, bu gerçekten değişik, ilginç bir karakterde. Çok fazla bir şey söylemek istemiyorum seyirci adına. Bence seyretsinler. Ben de çok heyecanlıyım zaten. E, ama dediğim gibi, e, bu tip bir rol hiç elime gelmemişti. O yüzden çok heyecanlandım ve çok keyifle oynadım. Ee, tabii yönetmenimin, e, e, ve bütün ekip arkadaşlarımın müthiş bir desteği vardı. Çünkü o tip yeni şeylerde de biraz korkuyorsunuz ama, e, rahatlattılar beni. Çok iyi, e, oyun arkadaşlarım vardı benim. Daha küçük bir çevreyle, e, temas halindeydim. Tuğba'yla, Barış'la. Mesela Yıldıray'la hiç karşılaşmadık. <laughs> E, ama, e, çok iyi bir ortam vardı. Güzel, e, bir, e, setti diyebilirim. Gönül rahatlığıyla çok güzel geçti. İnşallah devamı da gelir. Diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Yıldıray Bey, siz neler söyle-, söylemek istersiniz? Dolunay Hanım'la da karşılaşmamamız birazcık sıkıntılı olmuş galiba.
Evet. Evet, tiyatrodan ortağımdı Dolunay.
<laughs>
otuz yıllık arkadaşım falan ama olmadı. Kısmet olmadı bir dahaki sefere. <laughs> Bence e, acıklı bir güldürü, çok komik bir öldürü bu. Ve e, hayatımda oynadığım, yani sinemada oynadığım gerçekten en büyük keyif aldığım rol. Alparslan Forsa karakteri hayatımda gördüğüm en kötü insan. <laughs> Onun için de onu çok iyi oynamak lazım ki öyle insanlar olmasın. Ee, çok büyük keyif aldım. Yani, e, Murat Menteş'in zaten bütün romanlarını okumuş biriyim ben, hayranıyım. E, Mehmet Ali Öztekin'le de birlikte, e, çalışma fırsatını bulmuştum daha önceden. Hem bir sinema filminde yedinci Koğuştaki Mucize'de hem de bir dizide. E, o zaten ilaç pros-, prospektüsü verse de ben oynardım ama bu olağanüstü bir senaryo gerçekten. E, yani hayatımın bundan sonrasında dizi olarak devam edecek, sadece bunu oynayacak, oynayacaksın deseler hiç düşünmeden oynarım.
Peki efendim, teşekkür ederiz. Hemen devam edelim. Siz neler söylemek istersiniz?
Evet, çok mutluyum böyle bir...
Evet, mikrofonlara doğru gelebilirsek çok seviniriz veya...
Evet.
Kim var?
Evet, çok
Doğukan. Doğukan. Doğukan.
Çok
Kürsüyü çeksene. Bu tarafa doğru istersen. Daha rahat olur.
Ee, çok güzel bir ekibin parçası olduğum için çok mutluyum. Ee, genelde komedi rollerini oynamayı e, seviyorum ama böyle mafyatik bir durumla haşır neşir olacağımı öğrenince sevinmiştim, böyle ters köşe bir şey olur mu diye. Ama sağ olsun Mehmet abi yine içinde bazı komedi e, tripleri barındıran bir karakter için bile düşünmüş. E, yazarından yönetmenine, oyuncu ekibine içinde olduğum için çok mutlu olduğum bir proje. İyi seyirler.
<laughs> Sağ olun. Hilmi Cem Bey, hemen sizi de alalım.
Ben de çok mutluyum ve aynı zamanda heyecanlıyım. Ee, Murat Menteş gibi bir yazarın ve Mehmet Ada Öztekin gibi bir yönetmenin işinde bulunduğum için ayrıca çok mutluyum. Silvanlı karakterini oynuyorum. Karakterimin bir ismi bile yok. Ee, öyle söyleyeyim. Ee, değişik bir karakter oynuyorum. İyi seyirler.
Murat Bey, seni sizi de alalım aslında. O, size de birkaç kelime sormak isteriz.
Merhabalar.
Merhabalar efendim. Dehşet Bey için neler söyleyeceksiniz? Bu kadro bir araya nasıl geldi? Yazarken neyden esinlendiniz? Neden Barış Arduç, neden Tuba Büyüküstün diye?
Dehşet Bey iki bin on altıda Kutlukhan Perker'le birlikte yaptığımız bir çizgi romanın baş karakteriydi. Daha sonra adını koruyup, e, başka bir karaktere dönüştürdüm Dehşet Bey'i. Daha tehlikeli, daha entelektüel ve daha karmaşık bir karaktere dönüştü. E, aslında Dehşet Bey filmi için söylenecek şey şu: bir tür entelektüel avantür filmi bu aslında. Arkasında bazı, e, sosyal ve felsefi fikirler olan bir film. Ama bir yazar olarak hani yazdığım metin hakkında çok konuşmak istemiyorum. Ayrıca filmi de benden ziyade Mehmet Ada Öztekin'in eseri olarak görüyorum. Yani onun dokunuşları, onun yorumu, onun vizyonu, e, filmi biçimlendirdi. E, ben de en az Yıldıray Şahinler kadar mutluyum fakat. Onu da belirteyim.
Efendim iki bin on sekizde galiba kaleme almıştınız diye biliyorum.
iki bin on altıda
iki bin on altı. Ee, yeni yayında olan bir diziden de esinlendiği söyleniyor. Daha doğrusu dizinin esinlendiği söyleniyor ama bu tarzda haberlerde çıkmıştı. Bunun için neler söylemek istersiniz?
ya o biraz karmaşık bir mesele. E, hukuki bir boyut kazandı. Onun, e, iyi bir şekilde karara bağlanmasını ümit ediyorum. Fakat insanların şunu bilmesini istiyorum. Dehşet Bey, e, fazlasıyla orijinal, özgün bir hikayedir. Yani benim asıl derdim de oydu zaten. Yani Dehşet Bey'in herhangi bir yerden, e, alıntı veya esinlenme olmadığının anlaşılmasını istiyorum.
Peki efendim, teşekkür ederiz.
Saygılar sunuyorum. İyi seyirler.
Efendim biraz da aslında magazin yapmak isteriz. Tuba Hanım, sizden devam etmek istiyorum. Paris Moda Haftası'nı sormak istiyorum. Harika da gözüküyorsunuz. Moda Haftası'ndan çıkmış gibi de. Neler söyleyeceksiniz? Sizin adınıza nasıl geçti diyelim.
Çok teşekkür ederim ama bu buranın konusu olduğunu düşünmüyorum yani şu anda <laughs> bu soru. Çok teşekkür ederim. Başka zaman konuşuruz bunu, olur mu?
Son bir sorumuz daha var ama arkadaşlar sormak istediğiniz var mı? Ben mi sorayım? Efendim yine bir magazinsel soruyla geleceğim size. Kusura bakmayın, sizi de burada yakalamışken. Hakan Sabancı bir beğeni oldu. Ee, fotoğraf daha sonra geri çekildi aslında.
Bir şey söyleyebilir miyim? Yani gerçekten ben bu sorulara şu anda biraz utanıyorum bu sorulardan şu anda. Yani başka zaman konuşalım. Bir bakar mısınız lütfen?
Peki efendim, biz de sizi zorlamayalım o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyelim Dehşet Bey.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.